Günaydın, herkese merhaba, mutlu sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Trendyol'dan güzel güzel ciciler aldım kendime. Biliyorsunuz benim hamilelik dönemim yaz ayına geliyor. Yani biraz daha e, göbüşümüz büyümüş bir şekilde olacak. O yüzden Trendyol'dan çok güzel elbiseler aldım kendime. Hamile elbiseleri değil ama hamileyken de giyilebilecek elbiseler. Onları size göstereceğim. Bugün eve hapsoldum diyebilirim. Çünkü Trendyol'dan vermiş olduğum siparişim bugün gelecekti. O yüzden bir yere gidemedim. Bugün de BİM'e çok güzel bebek ürünleri geliyormuş. Teşekkür ederim. Instagram'dan bir sürü kişi bana e, BİM'in kataloğunu atmış. Bilgisini verenler olmuş, sağ olsunlar. Ben de BİM'e gitme fırsatı henüz daha bulamadım kargomu beklediğim için. Şimdi kargom elime ulaştı. Şimdi koştura koştura BİM'e doğru cümbür cemaat sizinle beraber gideceğiz bakalım. Umarım ürünler kalmıştır. Çünkü saat iki oldu. Biliyorum sabah erken saatlerde de gidenler çok fazla oluyor ürünleri kaçırmamak için. Şimdi bakalım birkaç BİM gezeceğim. Umarım bulabilirim istediklerimi. Küvet gelmişti. Küvet almak istiyorum. Ondan sonra bir de şeylerden gelmişti. Su kovaları gelmişti. Onlardan da almak istiyorum. İnşallah istediklerim vardır. O zaman BİM'de görüşürüz. BİM'e geldik bakalım. Bundan buldum. Bir tane küvet buldum ve kova da buldum. Bayağı da var burada. Bakın. Kalmaz zannediyordum ama kalmış vallahi. Çantalar var. Bunlar da otuz liraymış. Ama bilmiyorum ne kadar kullanışlıdır bu şekilde. Bir de bunlar bebek reflü yatağı sanırım. Bir de bunlardan var. elli liraymış. Güzel şeyler var. Şöyle oyuncaklardan var. Bunlar için daha erken galiba. <laughs> beş parça zıbınlardan varmış. Pembe ve mavi renkte kalmış sadece burada. Fiyatı da on yedi lira. on altı doksan. Çok uygun.
Tuba.
O da çok güzel. Yelekler de çok iyi. Bunlar da on yedi liraydı galiba. Bir de şöyle battaniyeler var. Bunlar da yirmi T L. Beyaz, pembe, mavi vardı diye biliyorum ama burada pembe kalmış.
Aa, yastık da var.
Yastık da var.
Burada çok ucuz. Niye öyle? Başka yerlerde çok pahalı hep.
Evet, uygun fiyatlı. Şu yelekler de güzel. Bunlar da on iki doksan. Çok güzel şeyler aldım kızlar. Aradıklarımı bulabildim ama birkaç daha BİM gezeceğim. Başka almak istediklerim de var çünkü. Bir de burada pazar da varmış. Ben unuttum. Bugün cuma günü olduğu için pazar da kuruluyor burada. Bir de evin eksiklerini alalım. E biz bugün bayağı bir hem bebek için hem kendim için hem de ev için alışveriş yaptık. Çok güzel bir gün olmadı mı?
<laughs> Evet, bence de. <laughs>
<laughs> Çikolata da aldık BİM'den. Dedik ki biraz enerji depolayalım. Pazarı da gezeceğimiz için.
Çikolatanı ben bitirdim yalnız ha.
Bitirme sakın. Bir tanecik yiyebildim ben.
Şimdi ilk önce eve neler almışız onları göstereyim size. Sonrasında salona geçeceğiz. Hem kendime hem bebeğimize neler aldım onları da göstereceğim. Sarı sarı muzları görünce dayanamadım. Nasıl canım çekti anlatamam size. Kilosu on liraydı. Bunu BİM'den aldım. Yoğurt aldık. Vişne suyu. Şu zeytin. Ay bunu geçen gün de size gösterdim. Şu iri zeytinlerden bakın. O kadar güzel bir tadı var ki. Ben çok fazla zeytin sevmediğim için böyle iri iri birkaç tane yiyorum sabah, o beni kesiyor. Bundan aldım. Benim acı biberim. Olmazsa olmazım. Bir tane de bundan aldık. iki üç gün önce almıştım ben acı biberi. O hemen bitti. Sonra bunu aldım işte. Kepekli ekmek. Salatalık. bir kilo salatalık aldık. Böyle böyle değil. Çok canım salatalık çekiyor. Şimdi birazdan da tuzlayıp yiyeceğim. Akşam yemeğine de güzel bir cacık yapacağım. Koyu koyu. Kereviz aldım. Çok severim kereviz yemeğini, bilirsiniz sizler de. Akşam yemeğine de kereviz yapacağım büyük ihtimalle. Bayağıdır da beraber mutfağa girmiyoruz değil mi? Güzel bir akşam yemeği menüsü yapalım sizlerle. Ne yapacağım? Kereviz yemeği, bir de yanına cacık yaparım. Çok da fazla bir şey canım istemiyor aslında. Bir onları yerim diye düşünüyorum. Elma aldım birkaç tane. Patates aldık. Caner de kızartmayı istiyor. Bilirsiniz sizler de Caner'in ne kadar çok kızartmayı sevdiğini. Uzun süredir evde kızartma yapmıyorum ben patates yemediğim için. Birkaç gün sonra da Caner'e kızartma yapayım. Böyle patlıcanlı, biberli patates kızartması yapayım ona da. Üzerine de güzel bir domates sosu. Hmm, benim de canım çekti şimdi. Ondan sonra şöyle koca koca iki tane soğan. Bim'de başka soğan yoktu. Pazardan da almayı unuttuk. Şu Bim'in tulum peynirine ben bayılıyorum. Sizlere de öneririm. Mavi rengi olanı çok seviyoruz. Elma dolgulu kurabiye aldık. Bakalım tadı güzeldir inşallah. Ev için alışverişimiz bu kadardı. Şimdi salona geçelim. Biraz bayağı bir heyecanlıyım aslında. Size göstermek istiyorum. Ben de daha almış olduğum kıyafetleri açıp incelemedim. Videoda sizlerle beraber inceleyeceğim. BİM ve trendyol ganimetlerimizle devam ediyoruz. İlk önce BİM'in aktüel ürünlerinden neler aldım bir inceleyelim sizinle beraber. Ee, çok mutlu oldum bunları aldığımda. O kadar sevindim ki bunu anlatamam size. Şöyle büyükçe bir küvet aldık. Bu elli litre ve şeffaf renkte olması da tercih etme sebeplerimden biriydi. Şöyle içerisinde filesi de var. Böyle üzerine takıyorsunuz bunu. Bebeğinizi üzerine koyuyorsunuz ve bıcı bıcı yaptırıyorsunuz. Bakalım güzel bir deneyim yaşayacağız inşallah bebeğimiz doğduğu zaman da. Şurasında da böyle su gider yeri var. Bunun olması da gerçekten çok güzel. İçinde kalan suları rahatlıkla böyle küvetinize koyup boşaltabiliyorsunuz yani. elli litre oluşu da gayet iyi. Büyüklüğü de çok güzel. Fiyatı da otuz iki doksan beşti. BİM'e girdiğimde zaten bu bir tane kalmıştı şansıma. Başka hiçbir BİM'de kalmamıştı. Sabah da zaten erken bir saatte gidemedim. Yani bunu bulabilmek gerçekten benim için inanılmaz mutluluk verici oldu. Bunu çok istiyordum. Şöyle bir takım yaptım. Hepsi şeffaf renkte olsun diye. Şeffaf yuvarlak maşrafa.
Bunun fiyatı iki doksan beşti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle suyumuzu alacağız. Bebeğimizi yıkayacağız. Ondan sonra su kovası aldım. Böyle. Bunun da fiyatı dokuz doksan beşti. Bunun da iyi. Hani şöyle bir set yapmış oldum. Bunlar bu şekilde. Bunu da görünce almak istedim. Bilmiyorum. Bu da çok hoşuma gitti. Eğitici bilmeceler var içerisinde. altmış tane kartı var. Şöyle bakın yakından göstereyim. Bu şekilde. Bunun da fiyatı dokuz doksan beşti galiba. Böyle bir tane, yani şu anda kullanamam zaten de artı üç yaş üzeri için diyor zaten. Olsun bulunsun dedim. Sonra şöyle masal kitaplarından aldım. Şöyle minnoş küçük masal kitapları. Bunlardan altı tane aldım. Neler aldığımı da söyleyeyim. Tanesi bu arada bir T L. Bremen Mızıkacıları. Ben bu masalı çok severim. Küçükken de annem çok okurdu bana. Haydi. Kuru Gürültü. Böyle. Kral Çıplak. Sihirbaz Oz. Böyle. Son olarak da Bülbül ile İmparator. Yani ben yaklaşık üç dört tane BİM gezdim galiba. Yani başka da çok fazla bir şeyler kalmamış. Zaten birazını da sizlere gösterdim. Şöyle oyuncaklardan aldık. Mega Kule. Bunu ben beğendim. E, rengarenk. İçerisinde on parça var. Şu şekilde. Bu da böyle. Bunun fiyatı da on iki buçuk T L'ydi. Gayet uygun. Bu da bulunsun. Nasıl olsa bunlar hep alınacak şeyler diyerekten aldım. Bunu da Caner çok beğendi. Bakın böyle çıngıraklı. Çıngıraklı bir oyuncak. Şu şekilde. Yakından göstereyim. Hem böyle renkleri öğrenirken de güzel olur diye düşündüm. on iki ay ve üzeri içinmiş. Bunun da fiyatı on yedi doksan beş falandı galiba şu şekilde. Çıngıraklı olması da gerçekten güzel. Bebeğin dikkatini çeker diye düşünüyorum. BİM alışverişim bu şekildeydi. Şimdi kendi alışverişime geçeceğim. Trendyol'dan çok güzel şeyler aldım ve gerçekten çok uygun fiyata aldım arkadaşlar. Yani fiyatlarını duyunca inanamayacaksınız. Trendyol alışverişimi inceleme fırsatı bulamadım dediğim gibi. Kargo gelir gelmez hemen BİM'e koşturduk Caner'le beraber. Şöyle bakın, daha paketindeler. İlk elime bu geldi vallahi. İnşallah elbiseler uyar. Biraz da bedenini büyük aldım. Ben normalde otuz dört otuz altı beden giyiyorum ama hamilelikte bu pek de mümkün değil. Mesela geçen gün mağazaya gittiğimizde otuz iki beden bile giydiğim oluyordu. Bana şimdi kızanlarınız olacaktır. Böyle küçücük pantolon gördüm. Ay dedim, ben bunun içerisine sığıyordum ama şu anda onun içine sığmam çok da mümkün değil. Ama inşallah doğumdan sonra Rabbim nasip ederse tekrardan o bedene sığmak istiyorum yani. Oo, güzel. Aslında fotoğrafta daha başka renk duruyordu. Hatta kamerada da farklı renk gibi duruyor ama kahverengi böyle. E, kumaşı da terletmeyecek bir kumaş. Şöyle diz altında falan durur diye düşünüyorum. Ben bunun içine sığarım galiba. Evet, bayağı bir bildiğiniz sığarım. Bakın şöyle göstereyim. Çünkü şuralardan Şey, bayağı bir bol. O yüzden dikkat ettim mankenin üzerinde duruşuna da. Şuralardan bol duruyordu. Yani göbeğimin de çıkacağını düşünürsek bunun içine sığabiliriz. Ee, beden olarak da otuz sekizini almışım. Yani bana bedence bayağı bir büyük. Almış olduğum bu elbisenin fiyatı otuz beş T L. Çok çok uygun fiyata aldım. Şimdi diğerlerini de göstereceğim. Gerçekten fiyatlarını duyunca inanamayacaksınız dediğim gibi. Bundan devam edelim. Haki renginde bir elbise. Aslında bunu alırken yanlış beden sipariş verdim. otuz altı beden vermişim. Umarım olur. Aa, olur olur. Oo, çok güzel. Oo, sanırım şu ön kısmına biraz dikiş atmak gerekiyor. Göğüs kısmına. Çünkü birazcık açık gibi geldi. Kolları böyle lastikli. Rengi de çok güzelmiş. Haki renginde. Boydan da göstereyim istedim size. Şimdi deneyemeyeceğim. Gerçekten bugün çok yoruldum. Artık bu şekilde idare edin arkadaşlar. Ya bu da olur diye düşünüyorum. Aslında yanlış beden sipariş verdim ama şu bel kısmı geniş duruyor. Bunun da fiyatı otuz beş liraydı. Bu arada markası Trendyol'un kendi markası, yani trendyol Mila. Üçüncü elbiseme geçiyorum. Wow. Oo, bayağı bir geniş. Tamam, bu da tam benlik. Böyle. Yazın fildir fildir gezerim artık ben bunun içerisinde. Şöyle üzeri gri renkte, şurası krem, şurası da haki renginde. Bu da çok şirin, çok tatlı bir elbiseymiş. Umarım mankendeki gibi bende de durur, güzel durur. Bunun da fiyatını şimdi size söyleyeceğim. Şuraya koyayım. Boydan da bir görün. Tam bir hamile elbisesi diyebilirim bunun için. Hani kumaş olarak da böyle e, penye kumaş. Böyle etek kısmı da bu şekilde. Fiyatı da kırk dokuz doksan dokuzdu galiba. Yani elli lira gibi de bir fiyatı vardı. Ben medium bedenini almışım. Şimdi dördüncü elbisemdeyim. Yani bu elbiseyi alırken gerçekten tereddüt etmedim değil. Çünkü hiç kullanmadığım bir renk aldım. Kırmızı nar çiçeği rengi gibi bir şey. Zaten beni biliyorsunuz, ben çok fazla bu renklerde giymem ama hoşuma gitti mankenin üzerinde. İnşallah bende de güzel durur. Eğer ben bunun görsellerini bulabilirsem size şu yan ekranlara da koyarım. Oradan da görebilirsiniz. Şuralarda düğmeleri var. Rengi de fena değil ya. Giyerim ben bunu diye düşünüyorum. otuz altı bedenini almışım. Bir de boydan da göstereyim ama sanki böyle kumaşı çok ütü istiyor gibi ama görünüş olarak güzel bir elbise. Elbisenin boydan duruşu da bu şekilde. Dediğim gibi birazcık uzun bir elbise, yani boy isteyen bir elbise gibi duruyor. Fiyatı da yirmi dokuz doksan dokuz. Bu da çok uygundu. Bu elbiseyi de gerçekten çok merak ediyorum. Kumaşı penyeymiş. Ben penye kumaşları çok seviyorum yazın giymeyi. Daha rahat oluyor. Hem de çok ütü istemiyor. Oo, bu da güzel kumaş olarak. Oo, ön kısmına bakar mısınız? Bu elbiseyle de rahat ederim diye düşünüyorum. Elbisenin boydan görünüşü de bu şekilde. Bakın gidiyor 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 buraya kadar. Ben beden olarak Medium'unu almışım. Fiyatı da otuz liraydı. Son parçamıza geldi sıra. Bunu neden sona bıraktım acaba? Gerçekten bu elbiseyi de çok merak ediyorum. Aslında ben bunu ne düşünerek aldım biliyor musunuz? Plajda giyerim diye aldım. Pantolonun üzerine gömlek olarak da kullanılabilir. Yani ben internetten alışveriş yaptığım zaman şu beden konusunda birazcık sıkıntı yaşıyorum. Acaba olur mu olmaz mı, büyük mü gelir? Çünkü iadesiyle uğraşmak istemiyorum ama elbiselerin hiçbirini iade etmeyeceğim gibi duruyor şu an için. otuz sekiz beden aldım bilerek, böyle geniş geniş olsun diye. Trendyol'dan almış olduğum elbiselerim de bu kadar. Toplamda altı tane elbise aldım. Yaklaşık iki yüz doksan üç yüz lira civarında bir para ödedim. Ama çok çok uygun aldığımı düşünüyorum gerçekten. Hani bu belki birazcık pahalı gelebilir size, hani yüz lira ama diğer elbiseler otuz beş lira, otuz lira ve çok şahane elbiseler. Zaten bugün yorgun olmasaydım denerdim, sizlere de gösterdim ama yoruldum dediğim gibi. Bugün ben çok mutlu oldum. Hem bebeğe alışveriş hem kendime hem eve derken güzel ve keyifli bir gündü benim için. Akşam da beraber zaten mutfağa gireceğiz. Değmeyin artık benim bugün mutluluğuma yani. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Kerevizi kesmenin püf noktası var mı? Benim kerevizim büyük olduğundan mı bilmiyorum. Birazcık zorlandım keserken. Korktum da elimi keseceğim diye. Ama ne güzel kestim değil mi? Galiba bıçağım da biraz körelmiş. Akşam yemeğimizi balkonumuzda yiyeceğiz. Balkonda yemek yemeyi de özlemişim arkadaşlar. Cacığımı da yaptım böyle naneli, bol salatalıklı, çok canım çekti. Kerevizim de efsane gözüküyor. Kokusu da harika. Böyle akşam yemeğimiz bu şekilde. Akşam yemeklerimizi yedik. Üzerimi değiştirdim. Tekrardan karşınıza geldim. Uzun zamandır evde yapılan yemeği güzelce yiyemiyordum. Midemin bulantısından dolayı. Kerevizi yerken böyle bildiğiniz içim titredi. Silip süpürdüm diyebilirim. Hiç tabağımda kalmadı. Cacığımı da aynı şekilde öyle yedim. Uzun süredir böyle güzelce yemek yiyemiyordum. Bu arada ben geçen gün Koton'dan şöyle bir küpe aldım. Sizlere de göstereyim dedim. Bakın böyle. Bunu çok beğenerek aldım. Bilmiyorum, böyle e, istiridye gibi bir küpe. Fiyatı da on T L'ydi. İndirime girmiş. Görünce almak istedim. Zaten ben böyle küpeleri daha çok seviyorum. Renkli küpelerdense böyle altın renkli küpeler yazın daha çok takıyorum.
Eğer varsa mağazalarda beğendiyseniz sizler de bakabilirsiniz. Şimdi ben üzerimi tekrardan değiştirdim. Nereye gidiyoruz? Eşimin kuzeni var. Bize yakın oturuyor kendileri. Şimdi onlara gideceğiz. İki tane de kızları var. Karen ve Beren. Onları da çok özledim. Davet ettiler. Akşam çayına gelin diye. Onlara gideceğiz bakalım. Öyle bugünümüz de bu şekilde geçmiş olacak. Sizlere de artık burada veda edeyim. Umarım beni buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.